Peki bir sürücü adayı olarak direksiyon derslerinin önemi nedir? Direksiyon dersinden ne beklenir? Ve kimlerden almak çok daha önemlidir? Öncelikle direksiyon dersinin sonucu olarak araç kullanmak ve az hatalı bir şekilde araç kullanmak hem kendi canınızın güvenliğini sağlamak hem başkalarının canının güvenliğini yabana atmamak önemli. Bir yoğun akan trafikte ya da yoğun bir trafikte araç kullanmak kadar rahat ve kolay bir şey yok. Bunu bir sürücü adayı olarak belli direksiyon dersleri aldıktan sonra söyleyebiliyorum. Çünkü ilk etapta bu bana en zor gelen konu idi. Sonradan şu konuların da çok önemli olduğunu fark ettim. Park etmek bu işin bir başka konu başlığı. Bunun dışında dönüşler bir başka konu başlığı. Bunun dışında dar yollarda, özellikle İstanbul gibi şehirlerde bir takım dar sokaklarda, çift yönlü trafikte karşıdan gelen arabaya yol verebilmek, yan cepleri kullanabilmek ayrı bir konu başlığı. Bunun dışında arabanın bir takım özellikleri var. O özellikleri bilebilmek, neyi nerede yapacağınızı anlamak, karanlıkta bile araçla çıkarken hangi farı yakacağınızı bilmek, bir benzinlikte aracınızın lastik basıncı azsa ona hava basabilmek ve lastik değiştirebilmek gibi konular da aslında hiç yabana atılmaması gereken konular ve direksiyon derslerinde özellikle alınması gereken konular. Bunları söyledikten sonra peki kimden alınması çok önemli? Bir kere bu işin en önemli kısmının psikoloji olduğunu söylemiştim. Sizin psikolojinizden anlayan ve genel geçer bir takım çözümler yerine size özel çözümler üretebilecek bir kişiyle çalışıyor olmak çok önemli. Eğer sizin psikolojinizden anlamazsa ve sizi destekleyemezse olduğunuz yerde sayarsınız ve nerelerde hata yaptığınızı kendiniz de bir başka kişi aracılığıyla bulamıyor olursunuz. Sürücü derslerinin, direksiyon derslerinin aslında özelliği bu. Sibel Hoca bu konuda oldukça deneyimli. Biz kendisiyle 5 senedir yaklaşık bir 30 saat çalışmış birisi olarak söylüyorum.
Sibel Hoca'nın bu konulardaki kişilerin açmazlarını bulup gidermesi önemli. Telkinleri çok önemli, pozitif geri bildirimleri çok önemli. Bunu çoğu hocada bu kadar disiplinli ve düzenli bulamayabilirsiniz. Sibel Hoca sizi motivasyonunuzu daha fazla sağlıyor ve yanlışlarınız konusunda da sizi aslında germeden, üzmeden uyarıyor. Gerekli hatırlatmalarını yapıyor. Derslerde aslında yine öğrenci-öğretmen ilişkisinin verdiği ölçüde hem disiplinli hem de hoş sohbet bir şekilde geçiyor. Bu anlamda kendisine de teşekkür ederim. Çünkü ben araba kullanacağımı hiç hissetmeyen biri olarak şu anda geldiğim seviye itibariyle kendisine teşekkürü bir borç biliyorum.